Payitahtta bir nizam intizam var. Her şey yerli yerinde yapılır. Kaidesi, geleneği neyse öyle işler.
Uzatma. Geldiğim yerlerde herkes kısa konuşur.
Ekabirini yanında getirdiğin akıncıları derim. Dizginlesen iyi olur.
Dizgin yeseler atları deli olmazdı.
O vakit akıllandır. Bilsinler, payitahtın nizamı, intizamı sultanımızın yeniçeri kulları tarafından sağlanır. Sultanımızın yaptığı topçu ocağına akıncı delilerini göndermişsin. Bundan bizim haberimiz olsaydı biz zaten gerekeni yapardık.
Sen gereğini yapacak olsaydın sultanımız beni çağırtmazdı. Şimdi önümden çekil, gölgemde yitip gitme.